Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir test konuğumuz var. Ee, Murat yüz otuz bir Kuş serisinin aslında ilk araçlarından birisi. Sevgili Onur'un arkadaşının aracı. Bu arada küçük bir misafirimiz daha var. Furkan merhaba. Güzel mi arabayı, beğeniyor musun? Güzel mi? Hoşuna gidiyor mu? İyi bakalım. Şimdi biz babanla biraz bir konuşalım arabanın üzerine. Ee, Onur, e, nedir hikayesi?
Evet.
Dinlemek isteriz.
Hikayesi arkadaşımın aracı. Arkadaşım kaza yaptı. Bu arada geçmiş olsun diyelim ona.
Aynen, çok geçmiş olsun.
Motosiklet kazası yaptı. Ondan sonra aracımız yetmiş sekiz model yüz otuz bir T stopluya geçiyor. Biraz tabii, e, masraf edilerek, özenilerek yapılmış bir araç.
Neden böyle bir aracı tercih etti? Hikayesi var mıdır? Yani yüz otuz bir seçmesinin bir özel bir sebebi var mıdır?
Yani hikayesi eski kasa seviyor. Ondan sonra yani masraflı edilerek, emek harcanılarak, üstündeki, e, her şey ondan sonra toplanılarak yapılmış bir araç diyelim.
Hı hı. Evet. Evet. Bayağı bir zaten uğraşmış, o çok belli.
Evet. Evet.
Renginden tut da işte kullandığı tüm kromajlara, far takımına, her şeyine kadar. Önce bir dediğin gibi orijinaline çevirmiş.
Evet. Evet.
Sonrasında böyle etiketleri vesaire ekleme yapmış.
Aynen, aks-, aksesuarlar eklenilerek yapıldı.
Ne kadar bir süre sürdü yani bu hale gelmesi tahmini olarak?
Yani toplanmasını da şöyle söyleyeyim. Bir seneye yaklaştırmıştır diyelim o zaman. Çünkü öbür türlü, e, yani kaportası falan filan komple iskelet oldu araba. Motor falan her şey söküldü. Ondan sonra lastiklerine kadar her şey söküldü. Öyle toplandı.
Peki şimdi bu gibi böyle restorasyonları görüyoruz ama arkadaşın aracında enteresan olan şu port bagaj kısmı.
Evet, port bagaj.
Ee, Almanların German Style diye bir akım vardı.
Evet, evet, aynen.
Bizim adeta hani Türk Style gibi bir akım da olmuş.
Aynen. Bir, biraz ona, biraz ona yakın oldu, evet.
Ve etiketçiler de denen bir akım var.
O evet, etiketçi hem, e, armalardan diyelim hem üstündekilerden, yani, e, çoğunu, e, Karaköy'den toplayarak, zaten Karaköy'de kendi esnaf.
Evet. Evet, evet.
Oradan toplayarak işte plağı üstündeki televizyonu kendi memleketinden Erzincan'dan getirdi falan. Öyle yani.
Evet, evet.
Evet, Ilıçlıdır.
Erzincanlıymış bu arada. Selam olsun. Bizim de bir tarafımız Erzincanlıdır. Ee, herkese selam olsun oradaki. Rengi de çok güzel bu arada aracın.
Evet. Yani rengi işte dediğim gibi bir kere boyandı, e, beğenmedi.
Ee,
Tekrar sonradan tekrar bir daha boyandı rengi tutmadı diye.
evet.
Yani öyle bayağı bir masraf edilerek toplandı.
Sen hikayesini iyi biliyorsundur. Böyle enteresan çekimler, düğün çekimleri vesaire için talep oluyor mu aracı?
Evet. Yani genel olarak hep arkadaşlarının ya da bizim işte falan öyle şey yapmamızla sağ olsun veriyor, kullanıyoruz, şey yapıyor yani öyle.
Bu arada arkadaşlar sadece sadece dışarıda değil bu hani yapılan masraflar ve değişimler, aslında içeride de bayağı bir şey var.
Hafta sonları. Evet, iç.
Kabaca ne yapıldı biliyor musun?
Yani kabaca içi torpidosu falan, e, komple altı, üstü her tarafı elden geçti yani.
Evet.
Geçmediği, de, elin el değmedik yer kalmadı yani.
Evet.
Egzozundan her yerine kadar eldeydi yani.
Evet. Kaç kaç yaşında bu arada?
Güzelce toplandı. yetmiş sekiz model, bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz model.
Evet.
Yani baktım mı tahmini olarak Yani ortalama olarak kırk yaşında arkadaşlar. Genç değil ama çok bence diri duruyor. Bir de bizim çocukluğumuzdaki arabalar olduğu için ben bunları böyle eskiyormuş gibi düşünmüyorum.
Evet, aynen.
Herkesin bir kuş serisi hikayesi olmuştur eminim ki.
Yani evet.
Yani Türkiye'de yaşayıp da bir kuş serisi sahibi olmayan bir şekilde bir insan yoktur diye düşünüyorum.
Aynen.
Öyle tahmin ediyorum.
Yani şoförlü, yani şoförlü herkes bunlarda öğrenmiştir diyelim yani Tofaş, evet.
Sizler açısından da öyledir. Evet. Evet, evet. Yani beğensen de beğenmesen de aslında bu arabalar bizim Türk milletinin genlerini işlemiş araçlar.
Evet.
Şimdi kırk yaşında bir araç dedik ama ne zaman gitti Erzincan'a? Erzincan'a gitmiş arkadaşlar.
Evet, Erzincan'a ne kadar oldu?
Yani bu yaşta bir araba bayağı bir yol yani Erzincan baktığın zaman.
Herhalde bir dört dört beş sene olmuştur ya.
Yani hiçbir şey değil yani.
Aynen, yani rahmetli oldu. Babaannesini komple, babası falan ailecek gittiler.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet.
Ondan sonra babaannesine seni bir nostalji yaşatacağım falan filan öyle Erzincan'a, Ilıç'a gitti. Ilıç'tı kendisi.
Vay be. Harika, süper. Çok iyi yapmış.
Ondan sonra hatta üstündeki televizyon falan da oradan gelme, memleketten gelme.
Evet. Evet. Ya bu şekilde mi gitti böyle? Port bagajda gitmemiştir.
Port bagaj üzerindeydi.
<laughs> Üzerindeydi.
Aynen. Üzerindeydi. Lastik falan yine üzerindeydi ama çoğu malzemesi o zaman yoktu tabii. Plağı falan yoktu.
Aha.
Ee, yine birkaç malzemesi vardı üzerinde. O şekilde gitti.
Bir, bir problem yaşadı mı gidip gelme?
Yok, hiçbir problem yaşamadı. Çünkü her şeyini zaten yaptırmıştı.
Hı hı.
A'dan Z'ye dört dörtlük her şey yapılmıştı. Hiçbir problem yaşamadan gitti geldi yani. Problem yok.
Anladım.
Evet.
Şimdi peki bu yapılan masrafları tahmini olarak ne harcandı? Yani aracın her şeyini e, bir kere baştan bir sıfırlanmış, e, değişmesi gereken her şey değişmiş, şunlar eklenmiş, bunlar eklenmiş.
Evet.
Tahmini olarak ne harcandığını biliyor musun?
Vallahi en son kendisinin hesaplamasına göre kırk beş lira falan harcadım diyordu. Evet.
Evet, evet. Tüm yapılan restorasyon, motora, teknik aksama ve değişim.
Yani benim bildiğim, evet. Aynen. Evet. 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 Evet.
Yani kırk beş liralık bir masraf var mı böyle bakınca?
Evet, masraf.
Kesinlikle var arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Alt tarafa bu konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Yani bu yaşta bir Amerikan vari bir şey toplamaya kalksan çok çok daha fazla para harcarsın biliyorsun yani.
Evet. Evet, aynen. Direksiyonu bu arada Amerikan <laughs> direksiyonu zaten üzerindeki direksiyon öyle biraz etiketçi style takıldığı için.
Evet, evet.
Ondan sonra armaları falan o şekilde yani sis lambaları, ondan sonra plakası zaten e, o normal geçici olarak takılmış öyle gösteriş olarak bir plaka.
Aha. Evet, evet.
Öyle yani masraf edilerek yapılan bir araç.
Vallahi çok güzel duruyor, çok keyifli duruyor.
Evet.
Evet Onur, nasıl bir kaputun altında motor var bu arada?
Ya bin üç yüz motor, standart motora sahip.
Aha.
Ondan sonra L P G'li.
Evet, evet.
Benzin L P G ile çalışıyor.
Evet, tahmini var mı bir kilometre ölçümü?
Ondan sonra
Bir depo tüpte ne yapıyor?
yani bir depo benzinde uzun yolda e, ne kadar gider? beş yüz falan yapar ya bir depo.
Benzinle.
Yok, benzinle yapmaz.
L P G ile.
L P G ile yapar.
Vallahi mu muhteşemmiş o an.
Evet. Yani normal kullanmak çünkü zaten sıkıştırmadan kullanılıyor normal olarak.
Evet.
Yani zaten aynen o kadar, evet.
Tahmini bir altmış beş beygir diye hatırlıyorum bunları.
O civarlarda.
Vallahi çok iyiymiş.
Ondan sonra yani yakıtı güzel, evet.
Yakıtı çok iyiymiş.
Çünkü hiç sıkıştırmadan kullandığı için normal yani.
Düşünsek mi bir tane proje? <laughs>
Çünkü hız yapamayacağım bir araç.
Evet. Evet.
Yani yavaş yavaş gitmek zorundasın.
Evet.
Gözler üzerinde, herkes fotoğraf çekilmek falan filan öyle yani.
Evet. O zaman biz e, biraz gözleri üzerimize çekmek için e, müsaadeniz olursa ben de bir direksiyona geçeyim.
Standart olarak. Tabii tabii. Tabii tabii buyurun.
Ufak bir turlayalım.
Tabii.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bir zamanlar sürücü kursunda kuş serisiyle eğitim verirdim.
Evet. Eğitim verdim.
Verirdim, ben verirdim direkt. Yani o kadar eskiye gidemesem tamam babacığım, bekleyin biraz.
Aynen.
Biraz saygı. Saygı yani, bu arkadaşa biraz saygı gösterilir bence.
Evet, aynen. Yaşlı sonuçta yetmiş sekiz.
Biraz beklesin. Aynen öyle.
Yani yetmiş sekiz model.
kırk yaşında herif.
Evet. Aynen.
Daha ne yapsın? Şuraya bak. Şu gelen sesler bile güzel.
Tamam.
<laughs>
Üstündeki sepetten geliyor sesler. Gıcır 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 gıcır.
Evet. Evet. Ne diyor?
Yok.
Ne diyor?
Gramofonu soruyor. Herkes onu soruyor. Bugünden beri, bugünden beri herkes onu bana soruyor.
Satılık mı diyor? Satılık mı diyor?
Gramofon evet satılık mı diyor.
Ha.
Bugünden beri kaç kişi sordu. B M W yedi kırkla birisi durdu. Soruyor satılık mı diye. Yok dedim abi satılık değil.
yedi kırk.
<laughs> İlgi çek.
Abi durdu bak. Durdu. Yolundan vazgeçti.
İlgi çekiyor evet.
Ya diyorum ya, herkesin bir anısı var.
Evet evet.
E, çok Türkiye'de belli bir döneme, büyük bir döneme yani damga vurmuş araçlar bunlar.
Aynen. Evet evet. Yani.
Kuş serisi deyince ses mes <laughs> acayip ya.
Aynen.
Herif diyor ben buradayım. Vites geçişleri de çok şey değil ha Onur.
Vites evet. Güzel güzel.
Kolay, hemen adapte oldum yani, zorlanmıyorum.
Yani evet. <laughs> Yani artık ama yani şimdi son, sonuçta siz de Tofaş kullanmış bir insan olarak size hitap ediyor yani.
Direksiyon da hiç sırıtmamış bu arada. Hiç sırıtmamış.
Şimdi Tofaş şimdi yeni nesil çok fazla bilmez.
Eyvallah. Eyvallah. Aynen.
Yeni nesil çok fazla aşırı derecede bilmiyor şimdi onlara göre.
Hiç zorlanmadım hiç. Çıkar mıyız buraya? Yoksa zorlamayayım mı?
Buraya mı?
Ha?
Canavar gibi çıkar burayı ya.
Hadi ya. Daha zaten gaza basmıyorum da insan şimdi eski olunca saygı gösteriyor, anlıyor musun?
Çıkar çıkar. Aynen. Yok. Yok yok. Çıkar ya, o kadar da şey değil yani.
Vallahi oturdum gaza.
Bakımları eksiksiz yerine getiriliyor yani, problem yok.
Evet. Evet. Göstergeler normalinde orijinalinde yeşil midir? Bazı kısımları yoksa?
Bu İtalyan olarak, İtalyan gösterge var üzerinde.
Aha.
Ondan sonra diğer e, seri çıkanlarda e, beyaz olarak çıkıyor. Beyazlar mesela İtalyan olarak değil.
Evet.
İtalyan değiller yani.
Evet. Evet. Evet.
Bu İtalyan gösterge.
Evet. İçindeki bu sesler bile yani bir acayip.
İçindeki sesler e, <laughs> tavandaki bağlanan şeylerin e, ipleri oynadığı için ondan gacır gucur biraz ses yapıyor.
Vallahi çok güzel ya. Hemen hemen alıştım yani hiç. <laughs> Sanki iki yüz yıldır araba benim.
Biz bayağı gidelim. Bayağı bir sahile falan gidelim yani isterseniz.
Aynen. Acayip keyifli. Gerçekten keyifli arkadaşlar.
Evet.
Laf olsun diye söylemiyorum. GoPro'nun yerini unuttum. O kadar çok şey var ki içeride. Yani gerçekten büyük keyif.
Müzik açabiliriz istiyorsan. Müziğimiz de var.
Ama telife girecek o da.
Tamam. O zaman gerek yok.
Abi çok iyi ya. Şimdi ben Anadolu'da kullandım. Ee, onu da çektik. O da çok değerli bir kardeşimizin arabası.
Evet. Anadolu. Evet.
Ondan sonra o da çok ülkemiz için değerli bir araba. Anadolu'ya göre şimdi aynı yaşlılar ya, en bariz fark şu. Buna biraz daha kolay hakim olabiliyorsun. Şu pedal dizilimi, vitesin konumu bir tık daha.
Evet. Vites evet.
Çok benziyor aslında, biraz daha kolay. Ee, ama onun haricinde yani hissiyat ve işte kullanım olarak çok çok yakınlar yani Anadolu'da.
Acayip keyifli ya.
Koltuklar falan da rahat.
Aynen. Koltukları da full deri yapmışlar.
Sıcakta biraz çekilmiyor ama işte yani idare ediyoruz artık diyelim.
Evet. Evet. Sıcakta kası. Hey gidi hey. Bir dönem ya. Önemli bir dönemi temsil ediyor bu arkadaş.
Evet.
Devir saati yok ama direkt kulakla zaten.
Evet, kulaklı aynen. Kulaktan devir saati.
Gazla her şeye otomatik olarak adapte oluyorsun.
Otomatik gazla, evet.
Çok keyifli Onur valla.
Güzel, evet. Kullanması da keyifli, gitmesi de keyifli.
Çok yani zorlanmadan adapte olabiliyorsun.
Evet.
Bir de o kadar e, enteresan hazırlamış ki arkadaşın. Gerçekten herkesin ilgisini çekiyor.
Evet. Evet biraz.
Herkes dönüyor böyle bir daha bakıyor, bilmiyorum.
Evet evet.
Böyle bir süper sporla gezsen bu kadar ilgi çeker misin bilmiyorum.
Emek bayağı emek verdi.
Evet.
Karşılığını alıyor yani bunu.
Evet. Satmayı düşünmez herhalde.
Satmayı düşünmüyor.
Evet.
Garajda muhafaza ediyor zaten.
Yani buna değer biçemez yani buna.
Sadece hafta sonları biniyor. Evet.
Bu kadar emek verdikten sonra hem maddi hem de manevi olarak çok iyi, iyi bakmış ama iyi, yani iyi de toparlanmış.
Evet.
Ee, araba şey değil yani. Böyle kendini bırakacak gibi durmuyor zaten, hissettirmiyor.
Evet.
E, bakımları hangi periyotlarda yapıyor? Yağ bakımı, motor bakımı.
Bakımları motor zaten e, bir arkadaşı var motorcu.
Aha.
Hem L P G hem de motor mekanik üzerine. O da burada zaten.
Evet.
E, o ilgileniyor genel olarak her şeyle. Zaten devamlı beraberler. O bir şey olduğu zaman o ke-, kendisi de gez-, gezeceği zaman falan ver ben bakımını yaptırayım falan.
Hı hı.
O hallediyor yani.
Evet, evet, evet.
Standart olarak yani hep yapılması gerektiğinde yağ değişeceği zaman değişiyor yani. Çok fazla uzun sürede hiç bekletmez yani. Tabii bu aralar biraz yattığı için ilgilenemedi arabayla yani.
Anladım. Anladım. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Vallahi bu e, özel araçtan anlatacağımız, aktaracağım detaylar bu şekilde.
Evet. Evet.
Onur'la beraber. Onur sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşına da. Yani çok güzel bir araç hazırlamışsınız.
Siz de sağ olun.
Bizle de paylaştınız.
Evet. Evet.
E, merak ettiğiniz şeyler olursa arkadaşlar alt tarafa yorum kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz.
Evet. Bu arada da emek çok büyük bu işte bu kadar yani videoları seyredip de hani çok basitmiş gibi gözüküyor arkadaşlar ama acayip şekilde yani bir koşuşturmaca var bu şeyin arkasında.
Eyvallah. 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 Ve bu biliyor musun en bizim kısa çekimlerden biriydi yani en kısa sürede.
Evet. Evet, acayip yine bayağı uzun sürdü arkadaşlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani emek çok büyük.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Eksik olma sen de.
Evet, takip ediyoruz.
Onurcuğum. Aynen.
Evet.
Sağ olasın. Biz de teşekkür ettik. Görüşürüz.